Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Güzel bir ilkbahar pazar sabahı sizlerle beraberim. Antalya'da ilkbahar başka oluyor gerçekten. Koskoca bir yaz sezonu yaşayacağını düşünerek insan mutlu oluyor gerçekten. Geçen haftalarda söz verdiğim gibi Ahmet Kaya'dan parça istemiştim ben de. Ama iki haftadır gündemde başka şeyler vardı. Ahmet Kaya'dan şarkı söyleyememiştim. Şimdi e, Ahmet Kaya'nın şarkılarını şöyle bir araştırdım. Repertuarımda olmayan bir şarkı seçeyim de bahaneyle repertuarıma da alayım onu demiştim. Hakikaten dinledim, bir tane şarkıyı beğendim. Şarkının sözleri hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan. Ne kadar güzel. Kim yazdıysa, bestecisi kimse tebrik ederim. Gerçekten hayatımızda çok hatalar yapıyoruz. Gençliğimizde, e, hatta bugünlerde her zaman hata yapıyoruz. Mühim olan hatayı anlayıp hep sonradan aklımıza geldiği zaman o kişiyi gönlünü almak, özür dilemek diye düşünüyorum. Genelde ben bunu kesinlikle yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Aman ya boşa unutmuştur. Hayır, unutmaz. Yapılan hatayı hiç kimse unutmaz. Bir hata yaptıysanız muhakkak düşmanınız bile olsa, arkadaş ben sana çok kızgınım. Ben seninle hiç konuşmayı da düşünmüyorum ama şu yaptığım hareket sana karşı hatalıydı. Hadi eyvallah demeniz bile yeterli. Bu insanlık olarak çok değerli, sizi yüceltir. Sizi yücelteceğine inanıyorum. Benim nacizane tavsiyem, bir hata yaptığınız zaman muhakkak arkadaşınızdan, karınızdan, kızınızdan, abinizden, babanızdan, annenizden kimse bir hata yaptığınız zaman aklınıza gelir. Hep sonradan aklınıza gelir. Ama es geçmeyin. Muhakkak ona önem verin ve o kişiden özür dileyin arkadaşlar. Nasıl konuştum ama. Bu haftaki düşüncem, gündemim buydu. Ben şarkıma geçeyim. Yine her zamanki gibi <laughs> dinlemeyeceğinizi düşünerek e, şimdiden hepinize Allah'a ısmarladık. İyi hafta sonları diliyorum. Koskoca bir yaz sezonunuz iyi geçsin. İnşallah sorunsuz bir Türkiye'de tatil yapma fırsatını da bulun. Güzel günler sizler için olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. La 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 Ne sen Leyla'sın, ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun, ne de ben yorgun. Kaderli bir akşam içmişiz, sarhoşuz. Hepsi bu. Ne sen Leyla'sın, ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun, ne de ben yorgun. Kederli bir akşam içmişiz, sarhoşuz. Sadece hepsi bu. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan. La li la, la li la li, la la li la la, la li la la, la li la li la la, la. Ne sen bulutsun, ne de ben yağmur. Ne sen mağrur, ne de ben mağrur. Hüzünlü bir akşam, susmuşuz, durgunuz. Hepsi bu. Ne sen bulutsun, ne de ben yağmur. Ne sen mağrur, ne de ben mağrur. Hüzünlü bir akşam, susmuşuz, durgunuz. Hepsi bu. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan.
Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma hep sonradan. Mühim olan aklı başına geldikten sonra özür dilemek. Çao çao, bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.